Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. 19 Mayıs pazar günü çok keyifli bir video olacak. Özellikle para üzerinden para kazanmak, işimizi gücümüzü bırakıp bu işi tek başına yapabilir miyiz? Hayatımızı bu işten kazanabilir miyiz? La ilgili çok önemli bir video olacak. Ama ondan önce tabii ki ne dedik? 19 Mayıs. Ulu Önder Atatürk, Mustafa Kemal ve tüm silah arkadaşlarına Allah gani gani rahmet eylesin. Bugün hala daha bu ülke düzelecekse eğer Mustafa Kemal Atatürk sayesinde ve onun öngörüleri, onun uyarıları ki bundan 30-40 yıl önce yazılmış şeylerin bugün hala daha ne kadar gerçek çıktığını, ne kadar ileri bir vizyon olduğunu, hatta <laughs> bazı geçmiş videolara baktığınız zaman Ulu Önder Atatürk'ün olduğu o zamanki kıyafetler, o zamanki insanlar, o zamanki insanların suratlarındaki enerji, sonra 2024 yılına gelin bugüne, bambaşka giysiler, bambaşka enerjiler. Sanki aslında gelecek oydu. Biz şu anda geçmişte yaşıyoruz. Dolayısıyla işte ışığın olduğu her yerde gelecek oluyor. Ülkesini, memleketini, insanını düşünen liderler olduğu sürece o ülke refah içinde yaşıyor. Ama sadece belli bir zümreyi ve kendi cebini doldurmak için yaşadığınız zaman ne yazık ki çok büyük adaletsizlikler ve sevgisizlikler oluyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Bırakın Türkiye'yi, dünyaya bir daha öyle bir adam gelmez. Hani bazen tartışıyorlar ya işte o mu bu mu şu mu falan diye. Bakın ne diyorum? Türkiye değil, dünyaya öyle adam gelmez. O yüzden Allah gani gani rahmet eylesin. Şimdi <laughs> çok önemli bir video olacak dedim. Lütfen bir kere bu videoya gerçekten özen gösterin. Hem yorumlarınızı video hakkında yazın, hem beğenerek, paylaşarak destek olun ki şu kafadaki insanlar çok doğru bilgilendirme alsınlar. Şimdi bize mail atan, WhatsApp'tan işte destek hattına yazan, eğitim almak isteyen herkesle birebir konuşuyoruz. Bunun çok önemli bir sebebi var. Çünkü öncelikle bir insan bu işi niçin öğreniyor? Çok önemli bir şey. Ne amaçla buna bakıyor? Ne amaçla para piyasalarına giriyor? Şimdi iki tür insan var. Bir tanesi işte enflasyona karşı parasını korumak isteyen, parasını doğru yönetmeyi isteyen, birikimlerini doğru yönetmeyi isteyen, bir işi gücü olan, yani belli bir akarı olan, hayatını sürdüren ama birikimlerini de doğru değerlendirmek olan isteyen bir A profili var diyelim. Bir de bir B profili var. Bu profil şu. Artık iş hayatından bıkmış, kurumsal hayattan bıkmış, onun bunun ağız kokusunu çekmekten bıkmış. Kenarda da bir birikim yapmış. Hani atıyorum 200-300 bin dolar veya işte 100 bin dolar. Ve şu kafada, ya kardeşim işte bak ne güzel insanlar ekran karşısında oturuyorlar. İşte Forex'ten, borsadan, bir de şimdi Forex reklamlarını görüyorlar. İşte adam jete biniyor, viski içiyor falan. Bak diyor parayı böyle yaptım. İşte Forex'i anlatan insanlar var. İşte öyle parayı kazandırıyoruz, böyle parayı kazandırıyoruz diye. Ondan sonra bir bakıyorsun piyasaya giren adamların %80'i batmış. Sonra işte borsacılar Twitter'da fenomenler en tepeden satıyorlar, en dipten alıyorlar, takla atıyorlar, 1'e 10 yapıyorlar. Sonra adam diyor ki ya diyor kardeşim diyor ben diyor niye insanların ağız kokusunu çekeceğim? Niye patronla uğraşayım? Niye sağda solda çıkayım dışarı? Geçerim diyor evime, alırım kahvemi, şarabımı, ekranlarımı kurarım. Ha bir de şeyler var, Bodrum'a yerleşirim. Çeşme'ye yerleşirim. <laughs> Bir de onlar vardır. Mesela satar savar İstanbul'u, Bodrum'a yerleşir. 2 tane kendine 3 tane ekran alır bizim gibi. İşte elinde şarabı, bohem bir hayat, işte ben paradan para kazanacağım falan. Sonra 2 ay işleri iyi gider, çok güzel. Sonra bir bakarsın 3. ay her şey gitmiş. Adam tırıs tırıs İstanbul'a geri dönmüş. Şimdi A profili, B profili. Arkadaşlar bir, hayatta ne işi yaparsanız yapın en önemli şey ne? Bende olmayan şey. Ne yani? Kafa sağlığı. <laughs> Şimdi niye kafa sağlığı yok bende? Şimdi oraya gelmek. Şimdi çocukluğuma doğru ineceğiz. Beni böyle yatıracağız. Tamam mı? Kırmızı koltuğa. Şimdi psikoloji çok önemlidir. Ne iş yaparsanız yapın. Psikolojinizin iyi olması için de çok çelik gibi iradeniz ve sinir sisteminiz olmalı. Şimdi portföyünü yönetmek için bu işi yapan, belli bir para kazancı olan insanla hayatını sadece bu işten geçindirecek ve birikimlerini arttıracak insan arasında çok çok büyük bir fark vardır. Niye? Şimdi A profili zaten bir akarı vardır. Hayatını idame edecek bir para kazanır. Kenarındaki yatırımı değerlendirir. Bu farklı bir psikolojidir. Daha sakin bir psikolojidir. Satıp savup her şeyi para piyasalarına koyup hayatını bundan idame ettirmek isteyen oyuncu bir kere bir ay başı geldi mi taksimetre çalışır. Tak, hesaptan 50 milyar gitti. İşte artık hayat standardına göre. Kimi 20 milyarla geçinir, kimi 50 milyarla geçinir, kimi 100 milyarla geçinir. Bu arada çok büyük bir şey daha. Hayatta para piyasalarından ne kadar çok para kazanırsanız, ne kadar işler iyi giderse o kadar da bir taraflarınız kalkar. Bir anda 50 milyar harcarken 100 milyar harcamaya başlarsınız.
O da ayrı bir konu. Buna da ilgili ayrı bir video çekeriz. Şimdi bir kere direktman siz de dıt ay başında kredi kartlarına kira, cart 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 hop 60 milyar eksi başlıyorsun aya. Sonuç itibariyle oradaki adam ekran başına şöyle oturur. Ben bu ay 60 milyar para kazanmam lazım. Üstüne de paramı enflasyona karşı korumam lazım. Şimdi bu adama bir psikolojik baskı yaratır. Ve o psikolojik baskı ister istemez onun işlemlerinde her gün oraya para kazanmam lazım, para kazanmam lazım kafasıyla oturduğu için onu o baskı yanlış yönlere itebilir. Bir. İki, kaldıraçlı piyasalarda bir an önce parayı kazanmak zorunda hissettiği için kendini gereğinden fazla risk almaya başlar. Gereğinden fazla risk almak zorunda ki çok para kazansın. Yani önce bir giderini karşılasın, sonra da birikimi enflasyon. Şimdi şöyle düşünün. Sizin bugün 1 milyon paranız var. Siz oturdunuz ekran başına. Tamam, her ay 60 milyar para kazanıyorsunuz. Çok güzel. Ama iyi de o 1 milyon da eriyor. Ertesi sene enflasyona karşı %50 erimiş olacak. Dolayısıyla sen 1 milyonla hem o 60 milyarı kazanacaksın hem de o 1 milyona ayda %4 de yine bir 50 milyarda yani üzerine koyacaksın. Yani ayda %10'luk bir getiri sağlaman gerekiyor. Şimdi bu sizce kolay bir şey mi arkadaşlar? Değil. Veya insanın bir işe ben buradan kesinlikle para kazanmak zorundayımla başlamak doğru bir strateji veya o insanı çok fazla dürtükler mi risk alması için? Dürtükler. Peki işler 2 ay kötü gitti ve siz zarar ettiniz. Para piyasalarında her zaman kazanacaksınız diye bir kaide var mı? Siz sahtekarlara bakmayın, Twitter'daki adamlara, YouTube'daki adamlara bakmayın. Size işte yok işte ben borsadan böyle para kazandım, ben VİOP'tan böyle para kazandım, ben ilk milyon dolarımı böyle kazandım. Babayı kazandın. Neyi kazandın? Neyi kazandın? Sahtekarlık yapmadan, insider bilgi almadan neyi kazandın? Genius adamlar var mıdır? Vardır. Bak her zaman vardır. Ama nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Emin olun 100 kişiden bir kişidir. Gerçekten. Biraz da bu iş kısmet işidir de. Mesela bir hisse yakalarsınız, satmazsınız, kağıt bir kopar bir anda çok güzel para kazanırsınız. Ha, kopar kağıt satmazsınız, kağıt geri çakılır, kazandığınız para geri gider. Dolayısıyla paradan para kazanmak hiç gözüktüğü kadar kolay bir iş değildir.
Şimdi insanlarla işte siteye mesaj atıyor, arıyorum. İşte diyorum ki ne yapmak istiyorsun, ne etmek istiyorsun? İşte hocam işte çok sıkıldım hayattan falan diye başladıysa anlıyorum. Tamam, gerisi geliyor çünkü. Şimdi siz günde 30-40 kişiyle konuştuğunuz zaman abi 4-5 yıl boyunca, tamam mı? Bir adamın benimle daha ilk cümle kuruşundan o adamın kafasında ne var? Bu adam yapabilir mi? Bu adam ne? Adam mesela açıyor telefonu, ürkek sesi titriyor herifin konuşurken. Diyorum kardeş sen eğitim eğitim alma. Bu işlere de girme. Niye hocam diyor yapam. Lan sesin titriyor daha konuşurken. Sesi titreyen adam risk alabilir mi? Sonuç itibariyle senin paradan para kazanabilmen için bir yerde risk alman gerekiyor. Arkadaşlar ne kadar risk o kadar getiri. Hocam ben risk almak istemiyorum. O zaman para da kazanamayacaksın. Risksiz para kazanılmaz. Ama o riski bir ölçmen lazım. Hani attığın taş ürküttüğün kuşa değiyor mu? Aldığın risk o getiriye değer mi değmez mi? İşte mesela teknik analizde bunları anlarsın. Bir kağıda bakarsın. Hocam şu kağıt çok iyi gidiyormuş, bunu alayım. Tamam. Ne olmuş? Aç bakalım kağıdı. 2 liradan 10 liraya gitmiş zaten kağıt. Hocam 10 liradan alacağım da 12 liraya satacağım. Lan oğlum 2 liradan 10 liraya gelmiş. Zaten 1'e 5 yapmış. Niye burada %20 kazanacağım diye uğraşıyorsun? Burada bir düzeltme gelse %50 yersin. Bak çok basit. Bak sırf şu bakış açısı bile seni birçok hatadan kurtarır. Dolayısıyla bu işi arkadaşlar kesinlikle kolay bir iş olarak düşünmeyin. Şunu diyebilirsiniz şimdi. Ya Burak, hangi iş kolay? Çok doğru. Hiçbir iş kolay değil. Bakın benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi restorancı. Onunla sohbet ediyoruz mesela. Ya Burak diyor, ben böyle her zaman benim kafamda şey vardır. İşte bir işletmeci olayım, işte bir güzel bir yer açayım falan. Çünkü insan ağırlamayı falan çok severim. Böyle hani bizde misafir çok olur, gelen giden. Hani biz çünkü her şey dostlarla güzeldir. Masalar dostlarla güzeldir. Abi ya kafada bir o var ya, ben de işte abi diyorum bir diyorum şöyle şey açayım işte. Bir restoran açayım, bir işte bir ızgaracı açayım, butik bir yer falan. Ya çocuk diyor ya oğlum diyor, manyak mısın sen? Ya diyor çalışanla ayrı uğraşırsın işte. Ulan bugün bu devirde çalışan adam bulamıyorsun. Bulaşıkçı bulamıyorsun. İşte yetiştirecek çırak bulamıyorsun. Usta yapacak garson bulamıyorsun. Çünkü niye? Kimse artık 18-20 milyara asgari ücrete çalışmıyor. Şu andaki gençlik bir an önce parayı bulmaya çalışıyor. Bir an önce işte Bitcoin mi yapayım, borsa mı yapayım, Forex mi yapayım, parayı bir an önce bulayım. O yüzden de artık yani çalışan bulamıyorsun. Müşteri ayrı bir dert. Hayat pahalılığı ayrı bir dert. Zam nasıl yapacaksın? İnsanlar yani her işin bir zorluğu var. Dışarıdan her iş böyle çok güzel gözüküyor. Ya diyorsun ne güzel ya. Herif restoranda bak alıyor veriyor işte para kazanıyor. Güzel bir sürü insan dolu. Oh diyorsun bak ne güzel reel bir iş yapıyor. Mesela ben öyle düşünüyorum.
O da şimdi bana bakıyor, diyor ki ne güzel diyor herif diyor, ekran başında oturuyor diyor, sabah kahvesini alıyor falan. Yazın diyor işte bilgisayarları alıyor, Çeşme'ye gidiyor, Bodrum'a gidiyor. Rahat rahat diyor para kazanıyor. Keşke diyor ben de onun gibi olabilsem. Acaba mı? Acaba hakikaten biz ekran karşısında oturup para mı sıçıyoruz? Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bizim işimiz de siz şimdi normal kalkarsınız bir gün. Normal rutin işinize gidersiniz. O gün mesela işinizi hani o gün biraz tembel olabilirsiniz. Savsaklayabilirsiniz. Bundan bir zarar görmezsiniz. O gününüz rutin geçer. Bizim işimiz rutin geçmez hiç. Bizim işimizde her gün bir boğuşma, her gün bir kavga vardır. Ve bizim işimizde yaptığınız her hatanın parasal anlamda tak diye eksisini görürsünüz. Yani çünkü her yaptığın işlemde hani şimdi diyoruz ya biz, bizim en büyük özelliğimiz şu eğitim olarak çizmeyi değil tuşa basmayı öğretiyoruz. O psikoloji. Çünkü niye? Çizmek kolaydır. Bir şeyi çizersin. Aa. Alıp satmak, tuşa basabilmek zordur. Çünkü tuşa bastığın anda abi tıt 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 saat işler. Yanlış kararsa hop eksi yazmaya başlar. Doğru kararsa artı yazmaya başlar. Yanlış karar eksi yazdı bir anda. Yanlışından dönmeli misin, dönmemeli misiniz? Paçal mı yapmalısın yoksa kol mu kesmelisin? Yanlışın direkt ederini orada görürsünüz ekran başında. Ekran görmenin de pisliği odur. Şimdi mesela siz arsa yatırımı yaparsınız, ev yatırımı yaparsınız. Evde alırsın mesela evin ama fiyatını her gün görmezsin. Her saniye. Dolayısıyla da hani sakince beklersin. Gerekirse 6 ay beklersin, bir yıl. Hisse senedi öyle değildir veya altın veya gümüş. Aldın düşmeye başladı. Hesabını bir açtın. Aha 10 milyar zarar ettim. Ertesi gün bir açtın. Hadi 20 milyar zarar ettim. Ertesi gün bir açtın 30 milyar. Bunu her saniye görürsün. Her saniye gördüğün için de senin psikolojini ve kafa yapını bozar. Bu bozukluk da senin iş hayatına, aile hayatına, her şeyine yansır. Hele hele hayatını sadece bu işten kazanıyorsan ve ay başında bir 60 milyar gene bir kredi kartın geliyorsa ve o ay sen 30 milyar eksiysen ne oldu abi? Ay sonu sermayeden 30 artı 60 90 milyar gitti. Bak bir anda sermaye hop eridi. Ertesi ay ulan 90 milyar eksideyim dur benim bu parayı çıkarmam lazım deyip biraz biraz riskleri arttırırsın. O riskleri arttırınca bu sefer tek bir hata tekrardan tıkır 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 geri. Hadi diyelim işleri iyi gitti, işe iyi başladın. Para kazanıyorsun. Çok güzel. Aylık giderini karşılıyorsun, üstüne koy. Çünkü o sıra bir trend var. Abi trend döndü, başladın. Şimdi sen de trend gittikçe para kazanıyorsun ya, hayat standartların artıyor. Diyorsun ki o öyle hep gelecek zannediyorsun. Şimdi bir anda para kazanmaya başlayınca sen ayda 60 milyar harcıyorsan ne oluyor? 80-100 milyara çıkıyorsun.
Abi işler bir ters dönüyor. Sen kazanamıyorsun ama hayat standardın bu sefer 80-100'de kalıyor. Şunu yapamıyorsun. Ya ben işte zarar etmeye başladım. Dur ya ben de hayat standardımı tekrar 60'a indireyim demiyorsun. Orada 80-100 milyara harcamaya devam ediyorsun. Bu sefer bir downtrend başladığında ise para kaybetmeye devam ediyorsun ve bir bakıyorsun elindeki sermaye bir anda eriyor. Bunları nerede biliyoruz? Bunları kitaptan okuyarak öğrenmiyoruz. Bunları davranışsal finans diye Londra'larda bilmem nerede üniversitelerde öğrenmiyoruz. 99 yılından beri hayatını bu işten kazanan bir adam olarak anlatıyorum. 2 defa düşmüş, arabasını satmış adam olarak anlatıyorum. Bugün öğrencilerime veya profesyonel anlamda bu işi yetiştiren adamlara bu işin en çok psikolojisini anlatmaya çalışıyorum. Özellikle hayatını bu işten kazanmaya çalışan adamları yetiştirirken daha çok onları hep buna hazırlamaya çalışıyorum. Yani hayatta yapacağınız bir hata, 2 sene çok iyi trade ettiniz, çok iyi şeyler yaptınız, çok güzel paralar yaptınız. Tek bir hata, tek bir ego. Ben bu işi artık öğrendim, abi bir şey olmaz ya. Bir sisteminize aykırılık, bir disiplininizi bozmanız, açacağınız bir yanlış pozisyon belki 3 yıllık kazancınızı 2 ayda geri götürür. Ve bir anda hayatta o gördüğünüz zirveden geri düşmek, hani derler ya insan Allah kimseyi gördüğünden etmesin diye. Arkadaşlar bunlar çok acayip psikolojilerdir. Bunları yaşayan bilir ve o hayatı süren bilir. Şimdi belki bu videoyu izleyen hayatını benim gibi marketten kazanan birçok dostum vardır. Onlar da aynı şeyleri yazacaktır veya ekleyecekleri şeyler vardır. Ama lütfen bu işe yeni başlayan arkadaşlarımız sosyal medyada, Twitter'da, YouTube'da gördüğünüz adamların %90'ı sahtekar. Yok işte benim altın sayım var. Gelin eğitimime ben size anlatayım. Ben şöyle indikatör buldum. Ben böyle indikatörü buldum. İşte efendim Forex'ten öyle kazanırsınız. Forex'ten arkadaşlar kaldıraçlı hiçbir piyasadan, kaldıraçlı hiçbir piyasadan ne Forex ne vıop, hiçbirinden orta ve uzun vadede para kazanamazsınız. 100 kişiden bir kişi çıkar. Kazanırsın 3 ay. Belki şimdi de kazananlar bölümündesin. Diyorsun ki bana hadi ulan ne biliyorsun? Bir gün bana mesaj atma sakın hocam çok. Çünkü niye? Ben çok adam gördüm VIOP'ta, Forex'te kaldıraçlı işlemlerle parasını 1'e 4, 1'e 5 yapan insanlar. Ulan dedik vay be falan filan. Bir ayını aldı. Bir ayda 3 sene önceye geri dönen çok adam gördüm. Şimdi adam arıyor. Hocam ben eğitim alacağım. İşte bilmem kişiden eğitim almış. Forex eğitimi. <laughs> Neyse Forex eğitimi.
1000 doları 1500 doları varmış. Hocam ben eğitim almak istiyorum. Ya git oğlum ya, alma sen eğitim. Niye hocam? Ya 1500 dolarım var. Eğitim alacaksın. O 1500 dolarla Forex ve kripto marjinde para kazanacakmış. Ya git oğlum diyorum Allah aşkına ya. Bir kere yola çıkış yanlış. 1000 dolar 1500 dolarla gidin, yemeğinizi yiyin, tatilinizi yapın ailenizle. 1000 dolar 1500 dolarla yatırım yapılmaz aga. Öyle bir dünya yok. Onu koyacak da biri 10 kaldıraçta işlem açacak da parayı 15 bin dolar. Hocam ama ben yaptım. Çıkar zerzavatlar. Çıkar çıkar. Hocam ben yaptım. Hatta şöyle yazar. Ben yaptım işte 50 bin dolar yaptım. Ha, yaptım babayı yaptım bak. Ben 25 yıldır bu işin içindeyim. Türkiye piyasasının içinden geçmişim. 50 bin tane adam yetiştirmişim. O yetiştirdiğim adamların zirveye çıkıp çakıldığını görmüşüm. Bana mı anlatıyorsun? Doğruyu bilin. Paranın şakası olmaz. Bu işte en ufak bir ego. Ben oldum. Abi ben işi öğrendim artık. Acayip para. Çok güzel bir sistem buldum. Para kazanıyorum. Heh, bak işte o gün batmaya hazır ol. Çok yakın. Çünkü bu işte ben oldum demek her işte olduğu gibi en büyük tuzağınız olur. Hele hele bu işte. Çünkü bu işte diyorum ya, tuşa basıyorsun, çarkıfelek dönmeye başlıyor. Tık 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 tık. Artık yukarı ya da aşağı. Psikolojiyi yönetebilmek çok önemli. Bu işte gerçekten arkadaşlar şunu hiç unutmayın. Kendinizi strese sokacak pozisyonlar açıyorsanız bilin ki yanlış yoldasınız. Ama sizi strese sokmayacak portföyünüzü dengeli bir şekilde dağıtabiliyorsanız, işte niye portföyünüzü bölün diyoruz? İşte kardeşim portföyünde sadece hisse senedi olmasın. Portföyünde sadece dolar olmasın. Portföyünde sadece altın olmasın. Bunları dağıt. Bunların oranlarıyla oyna. Atıyorum mesela gümüş dedik ki bak değil mi? 3 gün önce gümüş alın. Anırdık, anırmadığımız kaldı bir. Ne yap? Portföyündeki diyelim değerli metal oranı %30'du. Ya bunu %40'a çıkar. Altını biraz daha gümüşe dön. Borsa diyelim güzel bir trend başladı. Borsadaki ağırlığını %20'den %30'a çıkar. Karlı gidiyorsun. Karın üzerine çoğal, %30'dan %40'a çıkar. Zaten kardasın, bir geri düzeltme olsa ettiğin karı en fazla verirsin. Gibi gibi varyasyonlar. Ama hocam ben 1500 dolarla paramı katlayabilir miyim? Ya katlarsın. Origami gibi seni de katlarlar. Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar yalana dolana kanmayın. Herkes hayal kurmak ister. Hayal çok güzel bir şeydir.
Herkes çok çabuk parayı kazanmak ister. Kim istemez abi? Biz istiyoruz ki hemen alalım, tuşa basalım hisseyi, hemen zengin olalım. Ya hayat o kadar kolay olabilir mi? Sabır. Sabır ama doğru trendde sabır. Zararda sabır değil, karda sabır. Bak o kadar önemli cümleler <laughs> söylüyorum ki. Hakikaten YouTube'da gerçekten bizi çok güzel takip eden, o kadar güzel, o kadar değer bilen insanlar var ki onları çok seviyorum gerçekten. Ellerimden geldiğince de onlara hep bir şeyler vermeye çalışıyorum. Ama YouTube'da öyle bir kesim var ki işte geçen video biraz sizlerle dertleştim. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz şeyler anlatıyorsunuz. Hayatınızı bu işe adamışsınız. 25 yılınızı vermişsiniz. Sektörde bir isminiz var. Ama diyorum ya, sosyal medya öyle bir yer ki herkes istediğine laf söyleyebiliyor. Şimdi ben bugün gitsem bir doktora, profesöre, hastayım. Adamdan randevu alıyorsun, dinliyorsun. Şimdi adamı aşağılar mısın? Biz aşağılamayı seviyoruz. Alıyoruz hemen tık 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 tık. Videoları çok iyi dinleyin. Özellikle bakın bu videoyu lütfen hem yorum yazarak kendi yorumlarınızı hem beğenerek hem de arkadaşlarınızla paylaşarak bu işi doğrusu nedir? Yanlışı nedir? Paradan para kazanılabilir mi? Bu hayat gerçekten kolay bir hayat mı? Lütfen bunları iyi bir düşünün. Yani bunu şu anlamda çekmiyorum. Hani sizin yani belki şu anda çoğunuzun böyle şeyi vardı. Ulan işte ben para piyasalarına gireceğim, bu işi öğreneceğim, zengin olacağım. Abi biz önce kötüyü anlatalım. Herkes iyiyi anlatır. Herkes havuç sallar. Çünkü bu bir pazarlama taktiğidir. İnsanlara gel gel yapmazsanız kimse size gelmez. İnsanlar çoğu zaman doğruyu duymak istemez. İnsanlara yalan yanlış söylemen lazım. Yani gel koçum ya benden bak eğitim al. Eğitimden sonra var ya uçuyorsun. Bak şimdi sana ben bir de tablo vereceğim. Bunlarda altın sayılar var. Şimdi sana bak Fibonacci öğreteceğim. Şimdi sen bu Fibonacci ile trilyoner olacaksın. Şimdi sana altın sayı vereceğim. Sana cart vereceğim, curt vereceğim. Seni Forex eğitimini alacağım. Sana öyle yapacağım. Abi tıraş, tıraş. Sor bakalım o adamlar parayı bulmuş mu? Sorsana. İnsanlara hayal sunmak işin en kaşarlığı orospuluğudur. Bir işe sokarken bir insanı hayal satmayacaksın. Önce başına gelebilecek kötü şeyleri anlatacaksın. Korkutacaksın. Korkacak ki o işe girerken Ben nerede hata yaparım, nerede gol yerim, ne kadar para... Çünkü hangi işe girerseniz girin arkadaşlar hayatta para kaybetmeden hiçbir işi öğrenemezsiniz. Ama bir işi öğrenirseniz nerede gol yiyeceğinizi, nerede gol yiyeceğinizi öğrenirseniz, atıyorum 300 milyar kaybedecekseniz 100 milyar kaybedersiniz. Ama sadece karşındaki sana hep iyi tarafını anlattı, hep iyi tarafı seni gaza getirdi, gaza getirdi, girdin piyasaya, çat 300 milyara bir yapıştırdılar. Diyeceksin ki hoca ne oldu lan, atıyordun. Hemen o çevirir zaten. Ha sen işte bak öyle yapmışsın, böyle yapmışsın falan. <laughs> İnsanoğlu duymak istediğini duymak istiyor. Atacaksın. Doğruyu söylemeyeceksin. Korkutmayacaksın. Ürkütme kuşu. Ürkütme kuşu. Neydi lan bir de? Ürkütme şeyleri, şakşakları, vakvakları mı? Lan bak şimdi kafam gitti. Bak videonun son bölümüne kafa gitti. Edit medit yok ya şimdi bak bunu böyle koyacağım gidecek. Bak şimdi videonun bütün bölümünü bırak, bu son bölümü millet anlatacak. Şunu bana bir hatırlatsanız, o ürkütme vakvakları bir şey vardı ya. <laughs> Neyse. Hayırlı haftalar. Arkadaşlar sabahleyin Pro Akademi'nin bir 2,5 saat semineri vardı güzel. Oradan çıktım. Şimdi hani sizlere böyle güzel bir pazar sohbeti atalım dedim. Çünkü bu hafta birkaç tane böyle telefon görüşmesi yaptım öğrencilerle. Bu arada bana ulaşmak isterseniz arkadaşlar b4thenews.com tarafında bize ulaşın bölümünde WhatsApp veya mail, ama WhatsApp üzerinden daha çok cevap verebiliyorum. Elimden geldiğince de herkese kendim dönüyorum. O yüzden bu hafta birkaç tane böyle öğrenci vardı. Hani işi gücü bırakıp bu işlere girecek. Kafamda o yer etti. Bununla ilgili dedim bir video çekeyim hafta sonu. Lütfen bu videoyu iyi dinleyin. Ona göre riskinizi belirleyin. Ha kardeşim ben bu işi yapacağım diyorsanız da gerçekten kendinizi çok iyi donatın. Çok iyi çalışın. Çünkü bu iş sabah saat 9'da başlayıp 6'da biten bir iş değil. Bu iş 24 saat süren bir iş. Çünkü niye? Para uyumaz. Money never sleeps. O zaman biz de uyumuyoruz. Çünkü niye? Sen parayı yönetiyorsun. Sen piyasada bugün pozisyon aldın, her şey çok güzel kapattı. Akşam bir haber çıktı abi gece sabah 3'te. Sabah bir kalktın her şey tepe taklak. Geçmiş olsun. Bu iş böyle. O yüzden dikkatli, temkinli, lütfen kısa yoldan çabucak para kazanacağım demeyin. Yavaş yavaş sindire sindire, öğrene öğrene yapın. Herkese iyi haftalar olsun.